Ben Muro kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane yepyeni bir videoyla evet karşınızdayım.
Karşınızdayız.
Bu elimde görmüş olduğunuz çuval, daha doğrusu kına çuvalının <laughs> içinde birbirinden zor ve aksiyonlu görevler var.
<laughs>
Toplam 8 görev.
Evet.
Bir sen çekeceksin, bir ben çekeceğim.
Çok kolay görevler benim için. Yani yapabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani kendimiz hazırladık.
Kuzenim olur bu arada. <laughs>
Hazırlayan benim, kendi tuzağıma kendim düştüm aslında, öyle diyeyim.
Bu arada yeminli görev kesin yapılması gerekiyor. Anlaştık o zaman.
Evet, kesin anlaştık bro. Tebrikler. Başarılar dilerim bu yolda.
O zaman ilk senle başlıyoruz.
Tabii ki.
Hazırsan yaklaş böyle. Oo. Ben harbi çok merak ediyorum ha.
Evet. Merak ediyorum ne çıkacak.
Çek bir tane çek.
Şöyle. Çektim.
Bakalım.
Bakalım neymiş görevimiz.
Aç ve sesli bir şekilde oku.
Yoldan geçen herhangi birinden sigara isteyip gözünün önünde çiğneyip ye.
Oo.
Evet arkadaşlar, şöyle size de gösterelim görevi.
<laughs> Şimdi bunu alayım.
Gördünüz.
Şimdi gideceksin yolda tanımadığın birini durdurup sigarasını alıp gözünün önünde yiyeceksin.
Tamam. Olur. No problem.
Tamam mı? Şimdi o gelen abilerden iste.
Soralım.
Soralım. Gel kamera, sen takip et. Kanka bir sorumuz olacak. Sorabilir miyiz?
Kanka sigara var mı?
Sigara var mı? Tamam.
Bir daha verebilir misin bana?
<laughs> Bir daha versene arkadaşıma. Bekle, bir yere gitme kanka.
Bekle kanka.
Kameraya da bak gel. Böyle yaklaş. Yaklaş. Hazırsan görevini yapabilirsin. Gözünün önünde yap. Yap. Yap hadi.
Yiyor mu onu?
Evet. Görev görevdir. Yeminli görev. Ye. Ben de seni tebrik ederim kardeşim. Sigara için teşekkürler. Ye.
Evet.
<laughs> Görev görevdir. Tadı nasıl?
Ben Muro değil miydi?
On numara tadı var arkadaşlar.
Evet dostum, ben Muro.
Herkese
Ben
Adamsın dostum.
tavsiye ediyorum.
Muro.
<laughs>
<laughs> Bağırmadın ama.
Evet, bu sefer yok o.
<laughs> Bağırmadı.
Tadı nasıl?
Very nice, very good arkadaşlar. Çok güzel bir tadı var. Herkese tavsiye ediyorum.
Tamam o zaman. Şimdi tükürmek istiyorsan tükür. <laughs> Yutmasın. İnsaflı biri olmasam yedirttirirdim zorla. Su mu yok. Görevde su yok. Hayat şartları. Sıra kimde? Tut al torbanı. Ben çekiyorum.
Aha.
Şöyle gel Çağlar. Şu taraftan tut. Şu taraftan çek.
Evet.
Şimdi
Sıra sende kardeşim. Bakalım kuzen ne yapacaksın?
o istediğim var ya.
Aa, ağızda çok acı bir tadı oluyor. Tavsiye etmiyorum.
O dediğim şey çıkarsa. Oğlum valla.
Hadi hadi.
<laughs> Hadi bunu seçtim.
Aa.
Bismillah. Oğlum bu yazı büyüktü. Ben bunu hatırlıyorum.
Aç aç.
Tümör çıkmaz.
Ver bana. Yapacaksın. Vallahi yapacaksın.
Ne çıktı?
Okuyarak söyle. Söyle.
Herhangi birinin çorabını çıkar, kokla. Sonra de ki de yıllanmış şarap gibi kokuyor.
Murat, ne söylemek istiyorsun bu görev hakkında? <laughs>
Şu an temiz bir ayak bulmaya çalışıyorum. Göz gezdiriyorum ama.
Ayak fetişiniz yok değil mi Murat Bey?
Yok, ayak fetişim yok da ama ayak Nerede ayak ya? Bu abiden isteyebilir miyim? Ama bunlar izin vermez ki.
Yok, belki verirler. Niye vermezsin?
Yok oğlum, bunlar vermez.
Sorman lazım. Sormadan bilemezsin kardeş.
Bak ben sana diyorum ki de.
Hayır, sormadan bilemezsin.
Şimdi mekan olduğu için olmaz bura.
Tamam hadi olmasın.
Şimdi çekime yakın sıkıntı olur.
Polis molis araya girmesin. Hani. Bakayım bir başka kim var?
Gençler bir şey soracağım size. Aşağı inebilir misiniz? Bunlar olur mu?
Sormayacaksın, gidip söyleyeceksin direkt. Ha, yoldan geçen birine söyleyeceksin.
Tam gel dostum.
Sorarsan olur.
Tam yoldan geçiyordu bunlar.
Tamam, yoldan geçiyor hadi.
Gel. Kanka ayakkabını çıkarabilir misin?
Ne için?
Çorabını alıp geri vereceğim sana.
Çorabını koklayacak.
Koklayacağım mı?
Kanka geç oturacağım bir yere git.
Daha yeni denizden çıktım.
Şuraya geç otur.
Daha yeni denizden çıktım ama.
Gel şuraya gel.
Gel gel otur.
Şuraya gel.
Bir şey olmaz, gel gel otur. Geç şuraya.
Gel şuraya.
Daha iyi, daha iyi. <laughs> Kanka video dışında durabilir miyiz? Video dışında evet, kanka arkayı boşaltın.
Video dışında durun, kamerayı dağıtmayın.
Evet. Murat kokla.
Daha yeni denizden çıktım.
Evet, böyle ağzını buraya nasıl burnuna kadar getirip koklayıp diyeceğin lafı biliyorsun zaten kuzen.
Gel lan. Tamam. Dostum.
Bak buradan koklayacaksın, bu taraftan.
<laughs>
Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır.
Tamam.
Yaklaştır. Hayır kuzen olmaz, yaklaş. Sen de gel, gir gir.
Tamam.
Açıya gir. Biraz uzak gir. Heh, hadi.
Oh, yıllanmış şarap gibi kokuyor. <laughs>
<laughs>
Şimdi sıra sende.
Evet, sıra bende.
İnşallah o dediğim görev çıkar.
İnşallah o çıkmaz da ben seni götürürüm.
Allah'ım inşallah o görev çıkar.
Hadi bakalım.
Dur. Bekle.
Onu ben keşke bana çıksaydı ya. Hadi.
Hazırsan çek görevi.
Ya abi. <laughs>
Bir dakika. Bakalım ne çık.
Yapacağız bunu. Hadi.
<laughs> Dur hadi aç.
Hadi. Tanımadığın herhangi birinin yediği şeyden ya da içtiği şeyi tüket. Aynen. 10 numara. Ya kolay bir şey bu ya.
Tanımadığın. Tamam dur. Bir dakika ses ol. Tanımadığın herhangi birinin yediği ya da içtiği şeyi yiyeceksin ya da içeceksin.
Tamam, no problem.
Tamam. Ama ben seçeceğim.
Tamam, sen seçeceksin.
Tamam ben seçeceğim.
Tamam.
Ben seçeceğim. Nerede bir bakayım. İki kişi oturuyor, görüyor musun?
Evet.
Gidip onların önünde kola var. Onları iç.
Abi size yapabilir miyiz ya? Sıkıntı olur mu?
Video. Muro 4x4.
Murat 4 ya.
Yapalım mı video?
Ne yapacağız?
Tamam, konuya buradan girelim o zaman. Kanka sen bu sudan içtin mi? Kafana dik. Bir daha dik. Dik.
İyice iyice iyice. Biraz kalsın.
Tamam. Şimdi bunu arkadaşım içmesi lazım.
Ben içeceğim.
Git oğlum, niye içiyoruz?
Görev ama sen içmeyeceksin. Kafana dikecek ya da içtiğim bir şey.
Sen içmeyeceksin, ben içeceğim sadece. Benim görevim, benim amacım şey.
Burada içtiğin bir şey var mı? Yani içmediğin, kullanmadığın.
Bu var.
Onu ver o zaman. Bunu içmiş. Yani bunu içeceksin.
Bu benim <laughs>
<laughs> Bu serisi mi? <laughs> <laughs>
İyi iyi arkadaş. İyi.
Gel gel gel. Bu suyu bu arkadaş içmişti. Şimdi görevi başarılı bir şekilde yapacaksın Şahin.
Benim de suya ihtiyacım vardı. Ben şey yapmam, yiyemem kuzen.
Tamam. Tamam beni ilgilendirmez.
İnsanoğlu insandır. Hepimiz topraktan geldik.
İç hadi. Kafana de kafana. Böyle yala. Böyle yala. İç iç.
Oğlum sigara da yemiştim ya. <laughs> Çok güzel.
Hep zor görevler sana geliyor ha. Başla.
Abi suyu bitmedi ben içerim.
Tamam bitti. Yeter bu kadar. Yeter. Tamam görevi.
Sonuç bizim buradan çıkarımız ne oluyor?
Burada bu arkadaşın ya da benim görev.
Kanka görev yapıyorum sadece ben.
Tamam.
Yani bunun için torbaların içinde görev çekiyor.
Ha başkasından bir şey istiyor falan,
Evet.
Aynen.
anladım.
Aynen.
Oydu sadece.
Sıra bende. Bak aklımda bir tane görev var. Onu bu yazdı.
İnşallah sana çıkar ya Rabbi.
Yani var ya en korktuğum görev diyebilirim.
Hadi.
İnşallah o görev bana çıkmaz ama.
Ver kamerayı. Çek. Evet Murat, hazır mısın?
Kamera mı bu?
Yok şey. Mikrofon.
<laughs>
Hazır mısın Murat Bey?
Hazırım Şahin Bey.
Tabii hemen başlayalım o zaman.
Dur.
Let's go.
Dur.
Çek çek, eline ilk gelen al. Korkma. Hadi. Neymiş? <laughs> Tamam işte.
<laughs>
İstemediğin görev geldi kuzen, yapacak bir şey yok.
Mikrofonu ver, tut bana.
Oku.
Sahilin kenarında goril taklidi yaparak 30 metre koş.
Abi sen bana 100 lira ver, ben yapayım. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi sahile.
Hadi yapıyoruz yani. O zaman sahile doğru bir yol açalım.
Hadi sahile doğru yol alalım. Kameraman arkamızdan gelebilirsin. Kuzen bak. Goril taklidini nasıl yapacağız biliyor musun?
Sen koşacaksın ha, ben goril.
Zıplayarak kanka, ellerim bir yere zıplayarak böyle şey yapacaksın. Göstermek istemiyorum ben goril taklidini çünkü ben çekmez.
Şöyle bak tamam.
Göster bir kendin yap.
<laughs> Böyle. Aa deyip koşacağım, böyle yapacağım.
Öyle değil, öyle değil.
Goril oğlum, goril öyle ama.
Öyle değil. İki elini yere koyup da koşacaksın böyle. Ondan sonra böyle yapacaksın.
Biz öyle demedik.
Hayır.
Bu görevde öyle değil.
Öyle, öyle.
Nasıl?
Elini hem ayağını böyle yapacaksın. Bak yap bir. Elini yere koy.
Şöyle.
Hani ileri doğru zıplayarak koşmaya çalış.
Ama böyle yapıp şöyle böyle yapıp.
Aynen sonra böyle yaparak. Yani çok yapacaksın böyle zıplayarak. Yaptıktan sonra yine devam edeceksin öyle. Hadi bakalım. <laughs> Evet yaklaş. Kameraman. Çek bizi kameraman. <laughs>
Aa!
Yap.
Aa!
Hadi hadi.
Ah!
Yat yere yat. Yat yat.
Tamam bitti. Yaptım, yaptım.
Tamam hadi
Allah var yaptım. Şahin çek.
başlayalım hadi. Kaç tane vardı?
Var var daha çek sen.
Bu küçük bir şeye benziyor bakalım.
İnşallah o dediğim şey çıkar. Aa!
Ananı
İşte bu, işte. Dur okuyor. Ben sana ne dedim? Bu dedi ki de sana çıkacak dedim. İnanmadım bak. Yoldan geçen birini durdurup müziği açıp twerk çekeceksin.
Önünde twerk atıcı.
Evet. Tamam mı? Biliyorsun artık ben karışmam. Gel. Öyle değil, öyle değil.
Tamam bir.
Şöyle yapacağım.
<laughs> Nasıl yapacağım göster bize.
Gel. Yo göstermeyeceğim. Gel. Gel yukarıda yapacağız onu. Gel. Onu yukarıda yapacaksın.
Şimdi bir şey diyeceğim. Benim arkadaşım şimdi birinin önünde twerk atacak. Siz izleseniz arkadaşım twerk atsa sizin karşınızda olur mu? Yani yok, siz yapmayın. Siz böyle seyirci gibi izleyeceksiniz bunu.
Ben burada atacağım, tamam mı?
Müziği açacağım.
Ben burada twerk atacağım.
Yani kaç puan vereceksiniz buna? Bu twerk atacak. 10 üzerinden puan vereceksiniz. <laughs> Dostum adamsın, dur geleceğim. Şu videonun şey olmasın. Şunu çekeyim.
Oğlum nasıl yapacağım lan?
Yapacağım. Dur.
Şöyle miydi? <laughs>
Benim ilgilenmiyor tamam mı? Başlatıyorum. Müziği ver.
Kanka kimse video almasın bak.
Müziği ver. Bir tane müzik açacağım. İzleyin gençler, puan verin, tamam mı?
Bu abi daha güzel.
Başla.
Siz oturun gençler.
Siz oturun.
Pardon abi.
Oturun. Evet.
Bacı.
Dur.
Çek anama çek çek. Abi sen yap.
Güzel yapmıyor. Düzgün yap.
Yok yaptım oğlum.
<laughs>
Yok bitti baba.
Göre göre.
Bak bak.
Abi tam yapmıyor ki.
Abi. İyice domalman lazım.
Şöyle duruş mu?
Tamam yapacağım. Doma doma bak. Doma.
Hele bir göster, hele bir göster bir.
Göster doma hadi doma.
Ya oğlum yapıyorum işte.
Başlatıyorum hadi. Doma. Domal hadi. Dur ben buraya geçeyim de dur. Yap.
Oğlum böyle yapamam.
Göster buna. Şeyini göster. Başla.
Bacı. Aman. Bacı. Hop.
Ne ya bitmedi.
Bitti bu kadar.
Bir de.
Bak öbürlerini birleştirdin. Kaç defa çektim ama. Yeter.
Abi 2 dakika daha.
Sıra sende. Kaç? 2 dakika kimse çekemez o kadar. 2 dakika ben burada nasıl çekeyim o kadar şey?
<laughs> Olsun güzeldi. İyi twerk attık. Gençler dua edin. Dua edin.
Ay pardon abi.
Lan çarpılacağız. Doğru.
<laughs>
<laughs> İki tane gelmiş. Bunu at.
Yok o değil, o benim görevdi.
Sıkıntı değil. Biraz açalım. Bizi alsın siz at.
O benim görevdi. Bu twerk görevi benimdi.
Yok benim de. Ha, bu senin mi? Yok bunu seçmiştim.
Ha.
Al o zaman bunu koy.
Ha ha dileneceksin. Vallahi.
Koy açma oğlum açma da. Senin de var içine.
Oğlum bu ara bu iki taneydi zaten. Bu benim görevimdi zaten.
Ha o senin görevin, at onu. Tam 3.
Karışmaz. Ha, tamam.
Tam böyle dursun.
Tamam.
Şimdi benimki neydi?
Oku. Gençler şöyle bir açılın bir. Kanka biraz açılın.
Ananı avradını. Yoldan geçen birini durdurup müziği açıp önünde... Oğlum bu twerk atmaydı.
Ha şeydi dilenmek de hangisi? O cebine koydun herhalde bu.
Cebime mi koydum?
Evet.
Yoldan geçen birini durdurup.
Ha pardon.
Ha.
Yoldan geçen herhangi birini durdurup para verene kadar dileneceksin.
Dileneceksin. Yoldan biri sana para verene kadar dileneceksin. Hadi bakalım. Allah rızası için 1 lira. Allah rızası. Kanka dilene oturup bir yerde dileneceksin para verene kadar biri.
Sen de yemin ederim burada öyle bir şey yazmıyorsan illa oturtacaksın.
Ya ben oturacağım.
Geç yok geç. Ben isteyeceğim şunlardan Allah rızası için.
Tamam hadi isteyeceksin. Allah rızası için 1 lira çocuklarıma evde aç diyeceksin.
Yok öyle de demeyeceğim.
Öyle diyeceksin.
Dilenmek dediğin normal isteyeceğim.
Tamam Allah rızası için 1 lira veya 5 lira. 5 lira de.
Gençler.
Yok onlar olmaz. Gel ben seçtiğim kişiye diyeceksin. Onlar olmaz.
Kimi dileyeceğim?
Şu kıza gidip söyle mesela.
Ya Şahin anasını satayım. Tamam şundan mı isteyeyim?
Tamam şu gençlerden iste mesela. Şuradan gelen abiler var ya.
Şundan dileyeceğim.
Allah rızası için bir TL'n var mı?
Yok.
5 TL?
Yok.
Abartmayalım beni.
Paran hiç yok mu?
Parası yokmuş. Hadi başkasını devam. Ver mikrofonu bana kuzen.
Bence oturan
Ne diyeceksin Murat Bey? <laughs>
Allah rızası için para verin bana.
Aynen.
Dur bu abi de var bir şey. Abi bir şey soracağım. Abi Allah rızası için bir TL'n var mı? 1 TL.
Yok.
Sadece 5 TL de olur.
Yok.
Yokmuş. Devam.
Ulan versinler de kurtulayım ya.
Abi ben vereyim gitsin. Yok yok.
Kanka verme olmuyor öyle.
Kanka biraz geriden gel. Ha şunlara soralım.
Abi şurada var. Dostum.
<laughs> Gel oraya gel.
Dostum ne? Dostum bir şey sorabilir miyim?
Gelin gelin bir şey soracağız.
Bir şey soracağım sadece bir şey. Dostum Allah rızası için bana bir TL'n var mı üzerinde? Allah rızası için 5 TL.
Yok hiçbir şey. Hiçbir şey yok.
10 TL.
Hayır.
Yokmuş. Devam. <laughs> Yola devam.
Şu nereye gidiyor?
Dilenmeye devam. Devam. Dilenmeye devam. Devam et dilenmeye.
Abi sende 1 TL var mı ya?
<laughs> Dilenciliğe devam.
Abi 1 TL'n var mı? Allah rızası için 1 TL. 1 TL. Oh be. Tamam buldum. Sonuçta dilendik.
Evet. Dayımız verdi.
Oley 1 TL.
Güle güle harca gencim. Güle güle.
Amca yeniden söyle.
Amca ellerinden öpeyim mi?
Yeniden söyle güle güle harca.
Güle güle harca. Yalnız tutumlu her yerde harcama.
Ellerinden öpeyim mi?
Murat mikrofonu sana devrediyorum kuzen.
Şimdi.
Görev sırası benim sıram.
Senin mi?
Evet.
İnşallah o çıkar. Dur. Bekle.
Hangisinde çıkacak?
Sen bak sana bir şey diyeyim. Orada elin biraz... Sen buradan seç ben yapacağım.
Gözü kapalı seçeceğim. Ah, vallahi gözü kapalı. Sana yemin ederim.
Elinle oynatanı.
He Allah belasını versin. Elime ne gelirse onu alacağım.
Tamam hadi. Al o zaman.
Aha gözüm kapalı.
Düzgün adam akıllı çekeceksin bak.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Ya ama onu alma. Sen gittin benim koyduğumu.
Vallahi bilerek almadım. Yemin ederim bilerek almadım.
O bana kalacak yine ha. Ay.
<laughs>
Tamam. <laughs> Ver okuyayım şunu. Kalabalık bir yerde bir dakika boyunca Kadıköy Boğası'nın taklidini yapacaksın.
Yeah.
Öyle yapacaksın.
No problem. I am Mars Bianco.
Ya beni ilgilendirmez. Ben bunu zevkle izleyeceğim, tamam mı? Şura var ya. Yok sahil değil. Ben seçeceğim orayı. Bak gel. Gençler bak ses olun, video bozuluyor. Tamam mı? Ses alıyor. Yanlış anlama.
Bir dakika boyunca mı?
Bak bir dakika.
Bir dakika boyunca ne yapıyorum ben?
Yo bak yazmışız.
3 defa yapayım. 3 defa.
Aç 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 ver bu.
3 defa tekrar edeyim.
3 dakika yok öyle bir şey yok.
3 defa söyleyeyim.
Yok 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 öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bak bu çok kolpalık yapıyor abi. Bir dakika.
<laughs>
Bir de aç. Kronometreyi aç. Aç. Aç ver. Ver şimdi. Şimdi buraya geçiyorsun. Şuraya geç.
Nasılsın kuzen? İyi mi?
Şuraya geç. Şuraya geç. Geç. Hazır mısın? Her tarafa yapacaksın. 4 bak. Bir burada yapacağım. Bir şurada yapacağım. Bir şurada yapacağım. Bir şurada. Bir dakika boyunca evet.
İyi ya. İyi.
Evet. Yo düzgün şekilde.
Öyle, tamam mı? Dur. Dur başlatıyorum. 3, 2, 1, başla.
Ayak koyayım ya. Evet. Önce döneceğim değil mi etrafımda yaparak?
Evet, bir böyle yapacağım. Bir böyle yapacağım. Süren dur, baştan yapacağım. Dur. Süren 7 saniye çöp oldu.
Bir 10 dakika bir dakika oluyor değil mi?
Yok.
Yok, dediğin gibi döneceğim böyle ya yapacağım, biterse biter. Kaç dakika sonra ben
Yo yo değil, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey yok. Bir dakika yazmışız kağıtta. Kağıdın üzerinde bir dakika yazıyor.
Tamam hadi.
Başla. Süre görev görevdir hadi. 3, 2, 1. Başla.
Ya! Ya! Ya!
Ya yap oğlum yap. Devam et ya, devam et. Devam et 10 saniye.
<laughs> Sesim gitti, sesim gitti.
Beni ilgilendirmez. Yavaş yap, yavaş yap.
Ya!
Dön burada yap. Burada dön yap.
Buraya mı?
Yap yap yap.
Ya!
Yap şuraya yap. Şunlara bak.
Oğlum ben gülüyorum lan.
Yap daha 30 saniye var yoksa sıfırlarım.
Kaç? Bakın bakın bir. Ha.
Gel yap yap, ben bir süreni yükseltirim, yap hadi yap.
Ya! Ya!
Yap daha var süren, bak bitmedi. Süren bitmedi, yap hadi yap. Süren var da.
Ulan sen çok karışıyorsun bak.
Ya beni ilgilendirmez, yap hadi yap yap.
Karışma. Evet.
Yap.
<laughs>
Yap yap. Sıfırlarım.
Ya!
Yap.
Ya! Ya!
Yap yap. Var var daha 8 saniye, 8 saniye var.
Yeter, bitti. Bitti bitti. Hayır. 8 saniye de yok. Biter bitti.
8 saniye var, 80.
Haydi bitti bitti bitti.
8 saniye var. Yap yap. 8 saniye. Bak var var yap.
Dur ya 8.
Yap. Yap.
Ya! Ya!
Adam Kadıköy Boğası'nın taklidini mi yapıyor yoksa?
Evet, Kadıköy Antalya'sı. Evet, Kadıköy Boğazı Antalya'ya geldi arkadaşlar.
Tamam sıra bitti. Al dostum. Teşekkür ettim. O sende kalsın. Tamam o sende kalsın.
Son görev hadi.
Konyaaltı Boğası.
Görev ne yaptın ha?
Son görev bende.
Ha.
Ben çekiyorum.
Şöyle ver. Mikrofonu ver.
Bunu tut kanka.
Sen ben sana 10 dakika demez miyim bunu bir şey?
<laughs>
Neyse hadi.
Yok. Görev, görev görevdir. Kağıdın üstünde ne yazıyorsa.
Ya Rabbim biliyorsun. Hadi bakalım görevde ne varmış.
Bu neydi harbi? Ben bunu hatırlamıyorum.
Aç bakalım görevi çıkart hadi.
Bunu hatırlamıyorum da ne yazıyordu?
Evet görev hazır mısın Murat?
Hazırım bakayım ne.
Hadi bakalım ne yazmış.
O anı.
Aha. 10 numara hadi. 10 dakika boyunca taşıyacaksın.
<laughs> Yönüyor.
Hayır 10 dakika boyunca.
Niye 10 dakika? Demiş ki yoldan geçen herhangi birini kucağına al.
Biz bir dakika demedim 10 dakika. Yapabilir misiniz sizce arkadaşlar? Yapabilir misin?
Yaparım.
Deneyelim görelim o zaman.
Sen mi seçeceksin ben mi?
Ben seçeceğim.
Tamam hadi.
Hadi anlaşalım.
Anlaşalım.
Tebrik ederim şu anda.
Tamam hadi gel, nerede?
Hadi bakalım.
Kimle konuşuyorsun? Merhabalar, ben Muro. Aleykümselam kardeşim, nasılsın? Oh my god dostum, çok güzel. Oho çok iyi. Yanındaki arkadaş kim? Merhaba dostum. Şapkan çok güzelmiş.
Hadi o zaman göreve geçelim.
Tamam göreve geçelim. Tut kanka, bunu konuşarak ben seni taşıyacağım.
Hadi.
Kanka şimdi seni taşıyacağım, tamam mı?
He?
<laughs> Hadi.
Bilmiyorum, daha denk gelmedik.
Hadi bakalım. Al, alacaksın. Şuraya kadar taşıyacaksın.
Ya Allah bismillah, kaç kilosu kanka?
Valla sen kaldır, önemli değil.
Hadi. Getir. <laughs> Gel çek çek.
He?
Önden gel biraz. Evet taşı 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 taşı.
Ne zaman geliyor?
Adamın rahatla.
He?
Ama harbi.
Dön şimdi.
Kaç kilosun kanka? Yani 60 kilo kaldırıyorum şu an.
60 varım.
Hiç bak yüzüm kızarmadı bile değil mi Şahin, kızardı mı?
Yok hiç kızarır mı Murat?
Gel gel. Bu tarafa doğru gel.
Evet.
Bence bu kadar yeter.
Evet.
Yok oğlum ne kırmızısı? Biraz
Ben buradayım.
Güneş sıcaktan oldu.
sıcaktı. <laughs> Biraz güneşten olmuş olabilir. Kardeşim tebrik ederim seni kardeşim.
Tamam. Görüşürüz.
Teşekkür ettim. Ben taşıdım, ben teşekkür ettim.
Tamamdır. Buram görüşürüz. Eyvallah.
Ben bu tarafa gidecektim. Keşke bu tarafa taşısaydım.
Cansın görüşürüz.
Geri geldim ben.
<laughs> Sen de.
<laughs> Adam haklı.
Cansın. Tamamdır. Evet, videonun sonunu yapabilirsin şimdi, sıra sende.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten çok güzel geçti ve neredesin? <laughs> Demek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar çok zor görevler vardı.
Peki de beğenin beğenin, abone olun de.
Hepsi <laughs> tamam. <laughs> Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın videomuza. Gayet çok güzel bir video oldu.
Tamam uzatma, yeter bu kadar.
Başarılı.
Arkadaşlar görüşmek üzere, seviyorum sizi.